Victor arıyor ve diyor ki Berkecan ben de parka gel. Az önce sen neler karıştırdığını gördüm. Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda en son Pelinsu'nun bir bebeği olmuştu ve Berkecan'ın araları da iyi gibiydi. Bakalım bu bölüm hangi drama, hangi entrika yaşayacağız. Bu arada elimi soracak olursanız elimi kestim kahvaltıda domates soyarken. Pelinsu bir duşa giriyor ve başladı Aleyna ağlamaya. Evet, evet başladı ağlamaya. Ağlama bir dur, 2 dakika dur bari. 2 dakika ağlamaya, 2 dakika ağlamaya. <laughs> Evimizi birazcık düzeltmiştik. Şimdi Berkecan işte daha bebeğin olduğunu bilmiyor, haberi yok. Pelinsu da pek arayıp söylemedi çünkü hani işteyken telefonunu açamıyor Berkecan. Bu arada neden böyle bir şey yapıyoruz diye sorarsanız 5 çocuk daha yaptırmamız gerekiyor bunlara. Çünkü legacy challenge yapıyoruz ve bunlara bir aile yapmamız gerekiyor. O yüzden Pelinsu yaşlanana kadar sürekli çocuk yapacak. Böyle futbol takımı gibi bir şey olacak. Evet, şimdi duştan çıktığına göre bebeğe bir şey versin, mama versin. Dur dur dur, şş, ağlama diyor, ağlama diyor. <laughs> Evet, bebek biraz sonunda sustu. Oh be. Açken sen değilsin bebek, bunu sakın unutma. Altını değiştirmesi gerekiyor. Altını pisletmiş. Pelinsu altını değiştir çabuk. <laughs> Çabuk. Sansür geldi. <laughs> Mutlu musun şimdi? Sonunda mutlu oldu ya. Sonunda ağlaması geçti artık. Pelinsu hemen ne yiyorsun? Hemen mısır gevreği yiyorsun. Evet, Berkecan'ın iş yerinde bir programda birkaç tane bug çıkmış, hata çıkmış. Başkasına da atabiliyorsun. Kendisi yapıyor ve birazcık performansa artış sağlıyor. Belki bugün Berkecan iş yerinde bir yükselme alır. Vallahi iş yerinde şey oldu Berkecan. Aferin sana be. Aferin sana. Bebeğini gör, bebeğini gör. Git bebeğini gör. Of, eve yalnız nasıl para getirdi belli değil. Nasıl para getirdi belli değil. Şimdi çok sıkılıyorlardı bunlar evde. Artık sıkılmayacaklar çünkü artık bir televizyonları olacak. Evet, yanlış duymadınız. Bir televizyonları olacak. Penguenli bir televizyonları oldu artık. Evet, Berkecan şimdi bebeğini gördü ve kızını gördü.
Dumbila Fum.
İnanılmaz mutlu oldu. Şu an mutluluğu suratından görebiliyorsunuz gerçekten.
Ramsjul.
Yine bir buna sinir geldi.
Niminu Frifa.
Aa!
Shaushakasoy.
Pelinsu'ya bir şeyler yapıyor. Pelinsu öpücük atıyor. Ha, tamam, düzeldi. Biraz stresi azaldı.
Udaba.
<laughs> Ama yine bak kaşları çatıldı.
Farepi. Wasanet?
Bir şeyler hakkında şikayet ediyor Berkecan.
Tibana.
Böyle biraz hayatından bıkmış bir durumda.
Bifala. Zigura Quinarb.
Hani ama Pelinsu'ya bağırıyor ve Pelinsu yine de onu umursamıyor pek.
Biflarza. Watanini. Chop Boimel. Zappa Clarkabani.
Mutlu çünkü artık bir kızı var, hayatında bir dayanağı var. Artık bütün hayatını onun üzerine adayabilir. Ama Berkecan şu an inanılmaz gıcık değil mi ya?
Chorby. Irakwa.
Gerçekten çok gıcık. Neyse, Berkecan biraz daha düzeldi şu anda.
Shusha Shusha.
Aleyna yalnız böyle vampir gibi değil mi gerçekten? Berkecan işlerinde biraz fazla stresliydi. Fazla stresli bir gün geçirmişti. Hani şimdi artık biraz daha mutlu. Pelinsu'nun işten gelmesini bekliyor. Pelinsu geceleri çalışıp hırsızlık yapıyor çünkü. <laughs> Çok güzel değil mi penguenli televizyon? Aşırı güzel.
Ve şimdi ikisi de derin bir uykuya daldı. Artık hayatlarında yeni bir insan, yeni bir birey var. Ama Berkecan uyanıyor ve diyor ki Pelinsu'ya, Pelinsu senin miras challenge yapman gerekiyor diyor. O yüzden <laughs> bebek yapmak zorundayız diyor <laughs> Pelinsu'ya. Ve şimdi ikinci bebek denemesine geçiyorlar. Arkada bu arada Aleyna ağlıyor yani. Gerçekten Aleyna susmuyor. Bakalım Pelinsu bizim miras challenge'ımızı nasıl yapacak? Burada bunları sulaması gerekiyor. Hatta otları da yolması gerekiyor. Çünkü buradan para kazanıyoruz. Ya yine ağlıyor bu Aleyna. Aleyna sus artık. <laughs> Ya yine ağlıyor.
Hello. Oh, you
Tamam, birazcık sakin. Birazcık sakin. Ve faturaları ödemediğimiz için elektriğimizi kesiyorlar. Ne yapsın? Sen bir resim çiz bakalım. Aslında resim çizme, bahçeyle uğraş çünkü bahçe çok kötü durumda. Bir de üzüm arayışına geçeriz. Victor arıyor. Evet, yine Victor arıyor. Pelinsu bu sefer Victor'un aramasına cevap vermiyor. Çünkü gerçekten onu unutmak istiyor Victor'u ve bu sefer onunla konuşmayacak. Aha, Aleyna altına kaçırdı. Ay Aleyna diyorum. <laughs> Pelinsu altına kaçırdı. <laughs> Evin önünde yaptı. <laughs> Bir de faturaları artık yatıralım. 400 dolar fatura birikmiş. Aleyna çok acıkmış ve ikisi de beslemediği için şu anda Aleyna götürülmek üzere. O yüzden onu beslemesi gerekiyor ve yine Pelinsu yolda birisinin cüzdanı çalıyor. Oradan bir para kazanıyor. Doymazsın sen, bir daha besle. Biz bir tane daha besle. Elektriğimizi verin. Yine ağlıyor bu. <laughs> Yine ağlıyor. Aleyna bu arada iş yerinde terfi aldı iş yerinde. O yüzden mutlu, uykusuzluktan ölmek üzere ama yine de mutlu. Pelinsu hamile tekrardan. Pelinsu'nun ikinci bebeği geliyor. Ve bu haberi hemen hemen Berkecan'la paylaşıyor. Berkecan inanılmaz mutlu şu anda. Çıldırıyor mutluluktan, görüyorsunuz. <laughs> Hemen bunun üstüne muhabbet ediyorlar. Daha şeyleri yok böyle, yemek pişirecek ocakları bile yok ama olsun. İkinci çocuğu yaptılar. Pelinsu uyuyakaldı <laughs> yolun ortasında ve Aleyna hala ağlamaya devam ediyor. Çılgınca ağlıyordu. Çılgınca ağlıyordu ve Pelinsu'yu çıldırtıyordu Aleyna'nın ağlaması. Artık Aleyna böyle gerçekten hayattan soğumuştu yani. Biz de bu sırada bunları satalım. Yine buradan bir para kazanalım. Çilekler 200 dolar falan yapıyor bu arada. 200-300 dolar falan. Şu an ne kadar fazla paramız oldu görüyor musunuz? 500 dolar geldi falan. Bayağı fazla geldi. 2400 dolara oldu. Bayağı şu an evi şey yapabiliriz yani. Hatta bugünlük buna bir şey tutalım. Bakıcı gelsin. Bakıcı şuna ilgilensin. Çünkü Pelinsu artık birazcık bahçeyle falan daha fazla ilgilenirse. Evet, artık bakıcısı var Ale'nin. Hatta bir günlükte bir tane şey çağırsın. Böyle bahçıvan çağırsın. Bahçıvan bir ilgilensin bunlarla. Birazdan da şimdi evi büyüteceğim. Hazır olun.
Dina arıyor. Dina arıyor ama Pelinsu şu anda uyuduğu için hiçbir şey yapamıyor ve Berkecan eve geldi. Berkecan bitik durumda. Berkecan böyle bitmiş durumda yani. Ve artık evlerini bir tık daha güzelleştirebiliriz. Şimdi hemen şuralara boyaları yapıyoruz. Pardon, bu boya güzel olmadı. <laughs> Beğenmedim bu boyayı. Şimdi şirin mi şirin, tatlı mı tatlı artık pencereli bir evleri olacak böyle. Şöyle güzel bir salon, güzel bir mutfak, güzel bir yatak odası ve artık <laughs> evlerinin boyası var. Şimdi tabanları yapalım. Yerleri de şöyle şey yapalım, boyayalım. Şurası güzel bir şey olabilir, salon olabilir. Şurası güzel şık bir mutfak. Ve şimdi artık tatlı evimiz bu şekilde. Özellikle Miras Challenge'daki böyle ilk en büyük adımlarımızdan bir tanesi. Böyle şirin tatlı bir ev oldu. Bunu daha da tabii ki de güzelleştireceğiz. İleride bunların parası olsa daha da güzel bir evler olacak artık. Bahçıvanımız da geldi. Şimdi televizyon izlerken konuşuyorlar bir yandan. Evet, artık Pelinsu ilk yemeğini yapabilir. İlk yemeğini yapabilir artık. <laughs> Yalnız elini kesti galiba. Şunları karıştırıyoruz. Evet. Oktay Usta'nın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Şimdi size tost yapacağız. Birazdan tost yapımı da gelecek mutfağımızda. Ama bu nasıl bir yemek pişiriş ya? Bu nasıl bir yemek pişiriş ya? Neyse, en azından bir şeyler yaptı şimdi. Bir düzgün bir yemek yiyebilir artık. Yıllar sonra yalnız o da ev çok, yani önceki haline göre bayağı iyi oldu. Berkecan'ı dışarı çıkartacağız. Çünkü Berkecan'ın hiç can sıkıntısı geçmiyor yani. Hep sıkılıyor evde. Aleyna bu arada büyüdü. Aleyna bir tık daha büyüdü. O zaman onu meleğimsi bir bebek yapalım. Aleyna şu anda Aleyna? Saçların neden kısa senin Aleyna? <laughs> Aleyna! Bir şey diyeceğim. Buna kız yazıyordu üstüne. Eminiz değil mi? Evet, şimdi televizyona bakıyor penguene. Bu ne acaba diyor. Anneyi uyandırma. Anneyi uyandırma. Dur. Aynen, bahçeyi falan dolaşsan. Bahçeli bir eviniz var çünkü sizin. Dolaş buraları dolaş. Seni de bahçıvan yapacağız. Aa, içinde oynasın. Aynen, otların içinde oynasın bakayım. Oh, üstünü bir çamur yap bakayım sen, bir pislet kendini. Şey reklamı. Gizli <laughs> deterjan reklamı. Evet, burada oynasan böyle. Aynen. Çılgınlar gibi oyna burada. Yalnız var nasıl meyveler çıkardık. Nasıl meyveler çıktı. Victor arıyor. Yine Victor arıyor. Aleyna bu sefer Victor'un yanına gidecek. Çünkü artık Berkecan bununla ilgilenmiyor. Bununla konuşmuyor neredeyse. Gerçi kız aramıştı ama onu bu sefer Pelinsu hani aradığında uyuyordu. Ve gerçekten biraz dışarı çıkıp kafa dağıtmaya ihtiyacı var. Onu unutuyor, hani sevgi anlamını unutuyor ama hani arkadaş olarak onunla konuşmak, onunla muhabbet etmek Pelinsu'ya çok iyi geliyor. Ve şimdi şehirde böyle bir parti var. Pelinsu moralini birazcık düzeltebilir. Ona bu haberi versin, hamile olduğu haberini versin Victor'a. Onunla paylaşsın.
Aa, bu çok güzel bir haber. Gerçekten bu çok iyi bir haber. Ona bir sırrını paylaşıyor. Paylaşsın. İkisinin de çişi var yine. Bu ikisi niye hep çişi oluyor? Victor'un da çişi oluyor. Bunun da çok çişi oluyor. Oturup muhabbet ediyorlar burada. Festival var bu arada. Ve festivalde de yemek örnekleri tatmaları gerekiyor şehirde. O yemek örnekleri de burada tabii. Şimdi Victor'la beraber buraya gelecekler. Burada şey yaparlar, takılırlar. Neredesin Pelinsu? Victor yanına gel. Victor yanına gel. Aha Pelinsu. Pelinsu. Pelinsu ne yapıyorsun? Pelinsu herkesin içinde altına kaçırdı. Yine altına kaçırdı. Pelinsu gerçekten şu an utançtan yerin dibine girdi şu anda. Bu yemekten de yesin. Iy, iğrenç kokuyor dedi. <laughs> İğrenç bir koku var dedi. Nereye gidiyor Victor? Nereye gidiyorsun?
Ah, Fibna, Fina, <laughs> Vintajangi. Ah.
Şu anda utançtan ölmek üzere Pelinsu. Utançtan ölmek üzere. Böyle bir şey yok yani. Hiç bu kadar utanmamıştı hayatında. Ve sadece birazcık konuşmak istiyor ve böyle bu kadar şanssız olduğuna inanamıyor gerçekten. Victor'un ne yapıyor? Ağzından ateşler çıkardı. <laughs> Ağzından ateşler çıkardı ve eve gidiyorlar galiba.
Dag dag?
Pelinsu sen de işe git bari. Yemek pişirsin bakalım. Hadi bakalım şimdi Berkecan yemek pişirecek. Evet, bu görevi üstlendi çünkü evde aç insanlar var. Artık onları doyurması ve onlara bakması gerekiyor. Ama öncelikle Aleyna'ya tuvalet eğitimi verecek birazcık. Bunu tamamlamamız gerekiyor. Yoksa biz bunun altını değiştirmekle çok uğraşacağız yani. Aha yine Berkecan böyle geldiler Berkecan'a. <laughs> Böyle bir içi sıkıldı, içi bir tuhaf oldu. Hadi yemek al bakalım. Yemek al. Hadi Aleyna. Nerede yiyeceksin bakalım yemeğini? Televizyon karşısında mı yiyeceksin? Ha, çok tatlış. <laughs> Hadi ye bakalım. Peynirli ekmek yiyor. Yalnız evde bunu koyacak yer yok bence, artık bu dışarıda uyusun. <laughs> Aleyna bugünlük dışarıda uyuyacak. Birkaç gün boyunca dışarıda uyuyacak. Aha bu dolabı bozdu bu da. Berkecan dolabı bozdu şu an. Ev pislik götürmeye başladı evi. Ve bugün şimdi seni dışarı çıkarma zamanı. Hatta dışarı kimle çıkacak? Dışarı bununla birlikte çıkacak. Hatta biraz daha evin şöyle dışında konuşmak istiyor. Hatta biraz sahile gitmek istiyor. Evet, şimdi biraz buraya gelip konuşuyorlar. Birazcık dertleşmek istiyor Berkecan.
Skiba Vimpa.
Berkecan aileye çok bağlı kalamadığı için böyle dışarıdaki diğer kızlara ilgi duymaya başlıyor ve dışarıda gördüğü her kızla konuşma isteği geliyor içine. Bu kız kim diyor. Bu kızı daha önce hiç görmemiştim diyor. Çok merak ediyor Berkecan bunu ve gerçekten tanışmak istiyor ama o gün oradan sadece geçip gitti. O yüzden kim olduğunu asla bilemeyecek.
Bakalım bu yolda onu yakalayabilecek mi? Evini bulabilecek mi acaba? Çok merak ediyor. Berkecan birazcık şehre çıkmaya karar veriyor. Çünkü evde gerçekten çok bunaldı. Ve gece kulübünde de kimle gitsin? Lily ile gitsin. Az önce tanıştı Lily ile. Hem birazcık değişiklik olmuş olur diye düşünüyor ve gece kulübüne bu sefer Lily ile beraber gidiyor. Pelinsu evde evet ama birazcık Berkecan Pelinsu'dan böyle sıkılmış ve dediğim gibi böyle sürekli kendi kişisel özelliği öyle olduğu için çok baygın hissediyor evde bazen.
Bemboy?
<gasps> Az önce yolda gördüğü kızı şimdi burada kulüpte gördü ve hemen şeyi bırakıyor şu anda. <laughs> Lily'yi bırakıp bununla tanışmak istiyor. Bu güzel kızla tanışmak istiyor.
Michelle Spurbic.
Şimdi kızlarla konuşuyor Berkecan.
Yifid me.
Shinawi?
İnanılmaz hoşlanmaya başladı.
Tyler.
Summer'dan, Summer adı bu arada. Summer'dan çok fazla hoşlanmaya başladı. Ve Summer direkt içeri gitti.
Jamul! Pagane! Wabarani! Dursun.
Berkecan yine bağırıyor. Berkecan niye insanlara bağırıyor bilmiyorum. Aha Don geldi. Mahallenin şeycisi, tuvaletin kapısına, tuvalete gidiyormuş gibi yapıyor Berkecan. Tuvalete gidiyormuş gibi yapıyor. Çünkü en son onu oraya giderken görmüştü. Aha onu geri gördü ve şimdi hemen gitmekten vazgeçiyor. Aşağıda sadece duruyormuş gibi yapıyor.
Schwabe.
Summer'ı takip ediyor. O da buraya geliyor bu arada.
Ubilo. Penella.
Hani buralarda takılıyormuş gibi. Buralarda takılıyormuş gibi. Bugün çok enerjiyim diyor. Sen de öyle misin diyor. Evet, bayağı şu anda onunla çok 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 güzel bir enerji yakaladığını hissediyor Summer'la birlikte.
Efite Shamaka. Sedeki Blindi.
Ve Summer'la beraber konuşmaya başlıyor Berkecan.
Hislop Sipawoo. Yanu Borbs. Crispa Carif.
Zamanı nasıl geçtiğini anlamıyor. Böyle sürekli konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ve çok kendini böyle mutlu hissediyor.
Pasa Esenoi Flari. Mesplina. Sawada Niloy.
En azından birazcık evden kafasının dağıldığını hissediyor.
Darkiflova? Sturm Garstar.
Bir kişi daha geldi şu anda ve onu böyle dikkatini çekmek için garip hareketler yapıyor sürekli Summer'a karşı.
Strum. Garsha Garsha. Arnaqua.
Sürekli ona hikayeler anlatıyor böyle. Aklına gelebilecek her şeyi anlatıyor. Diğer adamı kovdu mu? Ne yaptı? Kovdu galiba. Aynen. Yine bardan bir şey sipariş ediyor. Biraz uzaklaşıyorlar ve dışarıda böyle Summer'la biraz daha yakınlaşmaya çalışıyor. Ama Summer kaçıyor. Summer sürekli kaçıyor. Birazcık takılır mısın benimle diyor Summer'a.
Jabini Noi Supta Stevie.
O da neden olmasın dedi.
Phineas Haven.
Birazcık ne kadar çok güzelsin, çok gördüğüm çok güzel kızlardan bir tanesin diye
Goomba Watanabe.
Gribbits Down Sabao.
iltifat edecek ona şimdi. Bakalım nasıl karşılayacak.
Shana away.
Aa ben mi? Çok teşekkür ederim diyor Summer. Yine kaçıyor galiba.
Legends.
Kendini çok iyi hissetmeye başladı.
Chap.
Kızı güldürmeye başladı bu da yalnız.
Slekim Kimkuya.
Evet şu anda kız ona öpücük attı. Berkecan inanılmaz böyle kendini mutlu hissediyor.
Sibuna Torble Farb.
Aklına birden Pelinsu geldi ama pek fazla Pelinsu'yu umursamıyor.
Floopy.
Çok fazla Pelinsu'yu umursamıyor.
Bethate Shamagra. Handle.
Çünkü Birazcık dediğimiz gibi sıkılmış durumda.
Lins.
Bu da buna değişik hareketler yapıyor şu anda. Böyle flörtlü bir şaka yapıyor Berkecan'la.
Sturm Garshathar.
Bir kız daha geçiyor yoldan. <laughs> Bir kız daha geçiyor Berkecan. Onunla da tanışacak. Ona da tanışıyor. Hatta ama şu anda böyle herkes burada toplanmış durumda. Çünkü bu en azından Pelinsu'yu tanıyor ve hani ona anlatabilir böyle şeyler oluyor diye. İnsanların birazcık gitmesini bekliyorlar. Şuraya ayrı bir yerde mi konuşsak falan diyor. Yine çişi gel. Herkesin çişi geliyor bu oyunda. Bakalım flört ettiğine kabul edecek mi? Evet, edecek. Şu anda Berkecan inanılmaz hoşlanıyor bu kızdan. Summer'dan çok fazla hoşlanıyor. Victor kimi arıyor? <laughs> Bir dakika. Victor arıyor ve diyor ki Berkecan ben de parka gel. Az önce sen neler karıştırdığını gördüm. O yüzden parka geliyorsun ve seninle bu sorunumuzu çözüyoruz. Seninle konuşmamız gerekiyor diyor. Ve Berkecan da parka gitmeyi kabul ediyor. Bakalım şimdi parkta Victor'la kavga mı edecekler? Victor onu tehdit mi edecek? Bakalım neler olacak? Bu bölümü burada bırakalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like tuşunu patlatalım mı? Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Like tuşunu patlatalım.